Aydın Geçiş Merkezi üyesiyim. Bir haftadan gittiğimiz Kastamonu Yol Konak Doğa Kampı'nda bu yavru kıldan yerde üşüyor ve bittiğin halde bulduk. Evet. Evet, bulduğumuz yerde etrafında yuva yoktu. O yüzden ona sürene bakmaya karar verdik fakat burasına ulaşamadık bir türlü. Ben de kuşlara ilgili olduğum için ve yardım etmek istediğim için aylığına götürüyorum şu anda. Gittiğimiz anda da bütün işte aşılarını, bakımlarını ve vitaminlerini almasını sağlayıp düzgünce bakımını sağlayacağım. Şöyle yapıyoruz. Ben iyilik duydum. Hafız ıslatacağım. Islatmayayım da. Şimdi bir şey harf. <laughs> <Bir de. gülüyor> Kuşumuzla Kastamonu Doğa Kampı'ndan Aydın'a kadar sağ salim ulaşmayı başardık. Ekip arkadaşlar özellikle adını Bahtiyar koymaya karar verdik ve şimdi Bahtiyar'la birlikte veterinere gidip bakımlarını yapmaya sağ bakımlarını yapacağız veterinerde.